Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar size dediğim gibi e, kutu açılımı yapacağım. Ama arkadaşlar beş bin üç yüz kupa olmadım. Ama e, diğer hesabımda olacağım beş bin üç yüz kupa. Bunu da mini kutu açılımı yapacağız. Ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim şey izliyor bir şey. Evet arkadaşlar. Hemen oyunumuzun sesini birazcık açalım. Biliyorsunuz ki Edgar geldi. Ben de onun aksesuarı var. Kulübümüze de gelin. Diğer videomda da göstermişim. Yaşasın Türkiye. Gelen hemen üç kişi arkadaşlar. Gelen üç kişiye yardımcı lider hediye. Bakın kıdemli. Kıdemli, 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 kıdemli. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar geldik şimdi. Burada şeylerim var. Böyle kutularım. Mini dediğim için minik yaptım. Ama Brawl Pass alacağım. Eğer bu video like, bu video üç like gelirse hemen hemen kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim hemen. Orada görevim var ama yapmayacağım. Mini dediğim için minik yapacağım. Önce altını alalım. Ama ilk önce size oranı göstermek istiyorum. Bu videoya like ve abone olursanız ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi kutu açılımı hemen gelecek. Efsanevi oranı altı. Gizemli oranı yirmi altı. Destansı oranı elli sekiz. Süper Ender yirmi sekiz. Böyle oranlarımız. Önce kupa yolundan başlayalım. Ama karakterlerimi göstereyim. Olmayan karakterler Penny, Daryl. Buraya bundan şey çıkarsa sevinirim ya. Crow. Ama çıkmayacak tabi. Dur birazcık taktik yapacağım. Crow'a basacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. mister P alacağım. Crow'a en yakın o. Şimdi Crow'la maça gireceğim. Maçla Crow'la bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, ama bu taktik Crow çıkacağını belli etmiyor arkadaşlar. Ben öylesine deniyorum. Şöyle bir tane buna vuralım. Bir tane buna vuralım. Bir tane buna vuralım. Bir tane buna vuralım. Yani Crow çıkacağı belli değil arkadaşlar. Ben de Crow çıkacak demiyorum yani. Bu sonra demeyin bana Crow çıkmadı. Buna üç kere vurayım. Bir tane de ulti atayım. Tamam. Şimdi gelelim bu robotları öldürelim.
Robotları hemen öldürelim. Pşun. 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 Tamam, bir kere daha ulti atalım. Pşun. Ve bu da sonuncu olacak. Pşun. Sen de orada öl. Ve bir tane emoji verelim Crow'un. Ve bu bizi öldürsün. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi üç saniye bekledik. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şimdi ben senden intikamımı alacağım. Ona hiç, o bize hiç vurmasın. Biz ona uzaktan uzaktan vuralım. O bize vurarsa yanarız. Yani arkadaşlar Crow çıkacak diye bir şey yok. Çıkmaya da bilir. Ben Crow çıkacak diye bir şey demiyorum. Hemen olduğumuz yere şöyle ulti atalım. Ve çıkalım. Evet, şimdi Crow çıkacak. <laughs> Tabii ki de çıkmayacak ama olsun. Yine de karakter çıksın diye yaptım. Hemen kupa yoluna gelelim. Kupa yolundan ben bunu Edgar'a vereceğim. Çünkü Edgar'ı maxlayacağım. Buradan da üç yüz altınımızı alalım. üç yüz bayağı geldi değil mi? Bayağı geldi. Bunları da yükseltirim. Mortis'in sarmal yılanını açarım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Çıkmadı. Bakayım. Yok. Çıkmadı. <laughs> Tamam. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Aga be, çıkmadı ya. Hadi bir tane karakter be. Hadi. Büyük kutu bana karakter ver. Sana karakter veririm. Ama bu videoya like ve abone olsunlar. Arkadaşlar bu videoya hemen like ve abone olun, yoksa karakter çıkmayacak. Arkadaşlar bu videoya lütfen like ve abone olun ve karakter çıksın. Evet arkadaşlar, bu videoya like ve abone olun, karakter çıksın. Ve Muhammed artık tıklayabilirsin. Ne duruyorsun? Tamam, tıklıyorum. Bakalım. Hii, büyük kutu bizi kandırdı. Hayır, olamaz. Büyük kutu bizi kandırdı. Hi hi.
Mega kutu. Bana karakter ver lütfen. Tek şansım sende. Bak bir tane sekiz yaz da. Çok güzel olsun lütfen ya.
Muhammed, ben sana kaç yazdırırım biliyor musun?
Kaç yazdırırsın?
Ben sana beş yazdırırım, beş.
Ama beşte karakter çıkmıyor ki.
Ne yapalım Muhammed? Şansın böyleymiş.
Hi hi hi. Çıkmadı arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım yani? Şimdi kalmadı şansımız. Kalmadı. Dur birisinden hesabını ver diyeceğim. Gel bakayım. Oğlum sohbet sessize alınıyor lan. Dur. Kabul etsene be. Oğlum bir gel. Abdullah Miraç. Bir gelsene. Bir gel la. Dur yazayım bakayım ne diyecek. Bana hesabını ver. Ver. Videodayım. Evet arkadaşlar, şu an arkadaş dedi ki bana hesabını ver videodayım yazdım. Yeminle mi yazdı? Ben gülümsedi. Ben de dedim ki yemin ederim videodayım. Hatta bak beş dakika sonra izle. Kanalımın ismi Mami ve Zeynep Arslan. Olur mu? Alo, orada mısın acaba? Mortis'in şeyi. <laughs> Arkadaşlar arkadaş gitti galiba, şu an şokta. Ya da benim kanalımın ismine bakacak ya. Arkadaşlar bir tane daha kutu var. Ondan da çıkarsa çıkacak artık. Allah'ım. Karakter çıksın bundan, daha hiçbir şey istemiyorum. Süper Ender bile çıksa ne olur ya.
Abi.
Dur Zeynep dur.
Abi. Abi.
Ve basıyorum. Dur, buna ayakla basacağım. Ayağımla basıyorum. Ya çıkmadı ya. O kadar ayakla bastım ya. <laughs> Neyse ya, güzel yine de. Neyse güzel. Daha çok biriktirmem lazım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.